Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Silah yükseltme serimizin yeni bir videosuyla da karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz Kar doksan sekiz ile başlayan M P T ile devam eden serinin yeni bir bölümünü çekeceğimi, bu yüzden yeni bir materyal biriktireceğimi söylemiştim. Şimdi, e, Zula'da şöyle bir, e, başlıktan da anlayacağınız üzere Zula'da festival haftası diye bir şey var. Mesela bugün bana bir özel teklif gelmiş. Diyor ki otuz günlük M P T diyor on sekiz T L diyor. İşte bir adet süper kuantum susturucu garantili deste diye bir deste koymuşlar. altı adet de X P kasası veriyorlar. Bunu da yirmi altı T L'ye satıyorlarmış. Mış. Yani <laughs> almam ama yani öyleymiş. Ee, bu peki festival haftası dedikleri mevzu ne? Festival haftası dedikleri mevzu da şu abi. Festival sandığı bir, iki, üç, dört ve beş olmak üzere beş adet festival sandığı vermişler. Ve bunların içinde, e, sayıları üçten başlayıp işte ona kadar giden, e, on adet işte Kar doksan sekiz efsane garantili deste, Platin M dört yüz altmış sekiz, Transform üst eklenti garantili vesaire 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 diye gidiyor bunlar. Bunları da siz inceleyebilirsiniz. Şöyle ben göstereyim size yine de. Alttan belki okumak isteyen olur. E, okusunlar. Bu şekilde gidiyormuş. Ben, e, bilmiyorum, beğenen olmuştur. Belki şu beş yüzlükleri alıp açmak isteyen olmuştur. Ben, e, açmadım da şu beş yüzlüğü bir göstermek amaçlı açsam mı açmayayım mı abi? Ben kıyamıyorum ya. Şimdi altmış bin var, ben onu özel teklifle aldım. E, daha güzel bu hafta, e, eminim festival haftası daha güzel şeyler gelecektir. E, o yüzden pek, e, harcayasım yok bunlara. Bunlar beni pek yükseltmedi. Eminim içinizde yükselten vardır. Bana da kızacak olan vardır. İşte ulan millet onun için kaç hafta bekledi lan. Lan oğlum lan sen de hiçbir şey beğenmiyorsun lan diyeceklerdir ama, e, ben beğenmedim yani. Bu bir kendi yorumum. Neyse <laughs> materyallere gelelim şimdi. Sağ olsun bugün oyun girişte binde materyal, bin demir verdi materyal olarak da. Şu an otuz bin şeyim var abi, demirim falan var. Ben demirden korkuyordum yetmeyecek diye. Şimdi dilerseniz şöyle yapalım. Ee, ben bugün kelebek ve M dört, M doksan, evet. Kelebek ve M doksan üç R. Kelebek ve M doksan üç R, evet doğru. <laughs> Evet ikisi. İlk önce M doksan üç R'den başlayacağım. Oğlum bu en sonda değil miydi ya? Aynen ha. Sonlarda bir yerlerdeydi. Şimdi M doksan üç R'yi artı altı yapıp kelebeği de artı beşte bırakacağım. Artı altı bir, e, işlevi yokmuş sanırım. Artı altıda bir, pek bir şey yokmuş kelebeğin. O yüzden artı beşte kelebeği bırakacağım. Artı altıda da bunu yapmaya çalışacağım. Şöyle konuşurken bire bastım bile bak. yüzde yüz geçiyor abi. <laughs> Ya böyle başladıysak bence ben bugün basmayayım bunu. Yani yüzde doksandan kelebek şeyde tekte yanıyorsa yüzde doksandan sen millet bunu tekte geçiriyor oğlum. Tekte basıyor. Ben sen ne yapıyorsun bunu ya?
Gerçi ben dur taktiğimi yapmadım abi. Ben taktiği yapmadım, ondan olmadı. Dur. Dur benim bir e, silah yükseltme taktiğim var abi. Ben bunu yapmadım. Ne oldu? Patladı. İlkini yüzde doksanda yaktık. Dur. Bak bu sefer de en baştan ulan ne zaman silah, sizde de böyle oluyor mu? Hangi silah arasanız ya en sonda ya en başta çıkıyor. Hiç doğru düzgün tam şey yapamıyorum abi. Bak bu sefer de baştan mı bu? Karambit ulan var ya. Şimdi deseni kaldır abi, kaldır. Üst eklenti kaldır. Alt eklenti, ön eklenti, onu bunu kaldır. Bana bir tane aksesuardan e, nadir bir tane anahtarlık. Hadi ninja'yı takayım. Bak taktik bu. Çıkartma falan yok değil mi bunda? Var lan herhalde. Aynen var. Heh, bunu da kaldırdım. Sade dümdüz bir şey oldu. Tamam. Yani bu benim totemimdir. Ee, bilmiyorum, belki sizin de totemleriniz vardır. A- abi kulağımı şöyle tutup basıyorum. <laughs> Hepsinde tekte attım diyen vardır. Olabilir abi, olabilir. Totemdir. Totemdir, olabilir. <laughs> Bir şey diyemem. Ben yine yanlış girdim, evet, çok iyi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. A- aynen buradasın. Sade dümdüz bir M doksan üç R. Yani buralarda yanma artık. Yani bak yüzde doksan başlangıçta yandın ha. Şöyle bir devam et. Yani bir kere yandın yeter abi. İki etti, tamam. M doksan üç R günü de lazım şimdi. Tamam peki. Peki iki kere yandın. İki kere yandın, güzel. üç olmasın abi. İki kere güzeldir. İki kere güzeldir. Tek atan vardır eminim buna. <laughs> Tek atan vardır. Ben o kadar şanslı değilim. yüzde yirmi tek atar mıyım? Atamadım. Peki. Peki. Bir tane daha tek attım hadi. üç kere yandı. dört kere yandı. Şu an dört kere yandı. Demir bitiyor oğlum bak. Daha kelebek basacağım lan hadi. Ver artı altıyı. beş kere yandı. beş kere yandı. Oğlum bu bu kadar yanıyor muydu ya? Bu yanan bir şey miydi bu kadar? Dur biraz takviyeleyeyim ben bunu. Şu elimde olanları bir kullanayım da. Hadi bak o kadar malzeme kullandık. Yanma. beş kere yandım. Vicdansız. Helal lan. Artı altı. beş kere yanmasından sonra artı altı. Tamam. Neyse. beş kere olsun bizim olsun abi. Kısadan dönelim de sıkıntı çıkmasın. Şimdi M doksan üç R'miz hazır değil mi? Gel kelebeğe gel. Ee, kelebekte umarım çok yakmayız ya. Zaten yüzde yüz oğlum bu. Geç bunu. Bu garanti. Bu garanti. Bunu geç. Bu garanti. Artık yüzde doksan yanmayalım ya. Yanmayalım Ertan. Aynen öyle. Güzel. üçte de yanmayalım ya. Tek bir kere tekte geçireyim şunu. He. Ya bir kere tekte ya. Millet tekte yükseltiyor. Abi ben niye beş kere yakıyorum ya?
Dur, sanırım ağlayınca şey oluyor. Aleykümselam Ulan Kırıkkale ömrümü tüketti bu Kırıkkale ya. Bak bence oldu abi. Tekte bu sefer artı altıya gideceğiz. Tekte artı, artı beş bu değil mi? Artı altıda hiçbir etkisi yoktu bunun. Artı dört hasar diyor ama. Basayım mı ya? Basmışken basayım mı? Malzeme... Ee, şimdi hareket hızı fullendi. Aslında has... Kelebek tek atmıyor dedikleri bundan mı tek atmıyor acaba? Yok mu kelebeğe artı altı basmam? Bence yok abi. Bak kararsız kaldım. Acaba ben bunu artı altı yapsam mı yapmasam mı? Ne yapsam ben bunu artı altı yapsam mı? Yapmasam mı? Peki e, başka benim artı basacağım bir şey var mı kullan, kullandıklarım? Şimdi kelebek bende sınırsız ya. E, hasar artı dört veriyormuş ya. Bu kıyaslama diyor ama şimdi yükselttiğimde mi verecek acaba? Yükselttiğimde verdiği hasar herhalde. Bir kere deneyeceğim ya. Artı altı olsun ya. Gözümüzü bozmasın. Tekte attım bak. Tekte attım tekte. Tamam. Okey abi. Kelebeği fullledik. Herhalde bir, bir haltada yaramadı galiba. Artı altı boşa vermiş oldum gibi bir şey oldu mu? Ne oldu? Öyle bir şey oldu galiba da. Neyse abi. Artık karambite para vermek istemiyorum. Yeter, kelebek takacağım ya. Vallahi ömrümü çürüttü bu karambit mevzusu. Ee, şu marketten bir tane de festival sandığı alalım. Neyden alsak acaba ya? Şu beş yüzlükten mi? beş yüzlükte de hiç güzel mekatronik garantili varmış. Gerçi bende A U K'da var, bir M P T'de yok. M P T ya hiç kuantum vermiyor. Kuantum verse açacağım da. Ah, hadi gel bir tane festivalden şundan bir beş yüzlükten deneyelim madem öyle. Tamam kardeşim, şunu bir çıkartalım ha. Şu kasaları açayım bir. üç bin X P. Bu arada elli dokuz olacağım. Merdiven dayadık. Ee, ne zaman geçeriz bilmiyorum abi de. Merdiveni dayadık ama. Altın. Oo. Oo, altından iki tane efsane. Bir tane daha açtım. Allah Allah. Altında efsane garantili diye bir şey mi var acaba? Altın desen garantili deste he. Altın desen garantiliymiş. Ben de altın deste zannettim onu tabii. Evet. Keşke şey çıksaydı ya. Auga falan çıksa güzel olurdu bak. Ay şunları hiç sevmiyorum ya. Oo, M P T korku desem bak kullanıyorlar ha bunu. Görüyorum böyle denk geliyor bazen. Deagle turu var. O da sınırsız da ulan kullanamıyoruz ya. Evet. Sultan garantili açayım. Bir de ooo destansı yok mu diyecektim, geldi. <laughs> Ulan U M P nedir ya? Ya millet buna M doksan üç R falan çıkarıyor. Tamam bende var da bir M P T çıkarmam yok muydu ya? Tüh. Oo. Aa bak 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 bak. Oğlum ne bu? İkidir destansı falan geliyor. Allah Allah. Bugün oyun festivali festivale gazlamışlar herhalde. Festival bir tık gazlanmış gibi.
M altı L V R C Mekatronik Refleks geldi. Tüh lan. Millet bulamıyor ha bu mekatroniği bu arada. Vallahi bulamıyorlar. Bak biz M altıya çıkar. Gerçi o Truva desen güzel. Gerçi bende şey vardı. A U K'da var da M P T'de olsa güzel olur. M P T'de yok galiba ya. Abi M-, M P T yok mu abi? Yok mu bir M P T mekatronik? Yok herhalde. Yok mu? Ha yok, M P T'ye ucundan yokmuş, evet. Ucundan kıyısından dedik. Oradan buradan dedik. Ama pek bir işe yaramadı. Evet, festival sandıkları bu şekilde. Ee, ben pek açıkçası bu se-, bu, bu hafta yani bugün gelenleri pek sevmedim. Diğer gelenler umarım güzel olacaktır. Onları da açıp denemeyi düşünüyorum. Zaten Za'yı da bu yüzden bekletiyorum. Ee, bugünlük bizden bu kadar. Ee, M P şeyi Kelebek ve M doksan üç R'yi artı altı yaptık. Ee, mutluyum, güzel, artık bunları kullanacağım. Ee, Glock'tan artık bir boncuk atmaktan, leblebi fırlatmaktan bir bırakalım da bir Glock şeyde M doksan üç R'yi bir kullanmaya çalışalım. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilsen de kardeşim bir abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.